Kayanın
Dibinde oy oy. Selim hocam bir sigara ver. Olur oy oy.
Mal mı yayılır oy. Döşeğin üstünde oy oy. Nar
Mı soyulur oy oy.
Nar mı soyulur?
Her niye böyle bir anlamsız türkü yapmışlar onu anlamadım.
Bir kez görmeyi
İnen oy oy.
Yar
Mı sayılır?
Oy oy. Yar mı sayılır oy. Gecesi gündüzü oy oy. Bir olmayınca oy oy. Bir olmayınca
Hocam afiyet olsun.
Gündüzü oy.
Afiyet olsun hocam.
Sağ ol, sağ ol.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, iyiyim.
<laughs> Sağlığınız hocam.
Sağlığımıza.
Rakıya verdiğimiz parayla var ya yeminle yat alırdık ha. <laughs> Ama <laughs> sigaraya paraya verdiğimizde yat alırdık Boğaz'dan. Anneciğim afiyet olsun prensesim.
Sağ ol, Allah razı
Senin demek istediğin bir şey var mı?
Cennet sağ
Allah ağzımızın tadını bozmasın annem.
Amin.
Sağlık sıhhat versin. Gerisi hikaye.
Çok şükür Allah.
Allah mutlu mesut etsin annem. Sen de uzun yaşa eme.
Her sabah her sabah oy oy. Uyanamazsın oy
Oy.
Uyanamazsın oy. Seherin yeri
Yine oy oy. Dayanamazsın oy oy.
Dayanamazsın.
Beyin oy oy. Vallahi aynen öyle.
Uçan kuştur oy Bir
Oy. Uçan kuştur oy oy.
Tatlı dillerine oy oy. İnanmayasın oy oy. İnanmayasın oy oy. Gülen yüzlerine lele inanmayasın oy oy. Sen kanmayasın oy oy.